Herhalde gördüğüm kadarıyla. Eski ilçe başkanı arkadaşlarım, uzaktan yakından gelen çok kıymetli dostlarım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli meclis üyeleri, önceki dönemde İl Genel Meclis Üyeliği yapmış arkadaşlarım var. Sivil toplum örgütlerinin, Atatürkçü Düşünce Derneklerinin, inanç derneklerinin, yöre derneklerinin çok değerli başkanları, yöneticileri, sevgili dostlarım. Bugün sizlerin huzurunda yeni bir yola çıkıyoruz. Bu basın açıklamamızda bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok değerli örgüt emekçileri, gece gündüz demeden, yağmur çamur dinlemeden, kışın dondurucu soğuklarda, yazın kavurucu sıcaklarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı için sokak sokak, site site, ev ev dolaşan, pazar yerlerinde esnafları tek tek ziyaret eden, partimizin bayrağını asan, seçim sandıklarını bekleyen, broşürlerini dağıtan örgütümüzün saygıdeğer üyeleri, kadınları, gençleri, aksakallı gençleri, Konak'tan Karabağlar'a, Buca'dan Balçova'ya, Narlıdere'den Güzelbahçe'ye, Karaburun'dan Çeşme'ye, Urla'dan Seferihisar'a, Menderes'ten Torbalı'ya, Selçuk'a ve hep birlikte kiracılıktan kurtarıp ev sahibi yaptığımız altmış yıl sonra iktidar olmamız için alın teri akıttığımız Gaziemir'e merhaba. Şunu çok iyi biliyorum ki hepiniz heyecanlısınız, hepimiz heyecanlıyız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'da yaktığı bağımsızlık ateşinin yüreğinizde bir kez daha alevlendiğini hissediyorum. Bu ülkede yaşanan talanın, yolsuzlukların, hukuksuzlukların, soygunun, insan hakları ihlallerinin bir an önce son bulmasını istiyorsunuz. Tam bağımsız Türkiye şiarını bayrak yapan Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan gibi gezi eylemlerinde yitirdiğimiz Ali İsmail'lerin, Berkin Elvan'ların, Ethem Sarısülükler'in, Abdullah Cömert'lere kadar demokrasi şehitlerimizi ve Bu mücadelede, bu süreçte yitirdiğimiz tüm dostlarımızı bir kez daha hepinizin önünde saygıyla anıyorum. Yine burada Özgecan'ı saygıyla anıyorum. Yine daha dün, daha dün Ege Üniversitesi'nde, Ege Üniversitesi'nde bıçaklı bir saldırıyla hayatını kaybeden, dün toprağa verilen Fırat Yılmaz Çakıroğlu'na Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın diyorum değerli dostlarım. Saygıyla, saygıyla anarken hiçbirisinin kanı yerde kalmamalı ve mutlaka da hesaplarının sorulması gerektiğini söylemek istiyorum değerli dostlar. Değerli dostlar, biz her şeyin farkındayız. Bu ülkede Balyoz, Ergenekon gibi nice düzmece iddianamelerle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli komutanlarının, aydınlarının, gazetecilerinin Silivri zindanlarında çürütülmek istenmesinin nedenini hepimiz biliyoruz. on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarının üstünde neden kapatılmak istendiğini biliyoruz. Uluslararası emperyalist güçlerin emellerine neden sessiz kalındığının farkındayız. Kaçak sarayların, alo fatihlerin, para sayma makinalarının, sıfırlamaya çalışılan paraların, yedi yüz bin T L'lik saat takan bakanların yapılan çevre katliamlarının farkındayız ve takipçisiyiz. Sizlerle gurur duyuyorum. Çernobil adıyla adlandırılan nükleer çöplük olarak bilinen Emres Kurşun Fabrikası'nda on beş yıl önce başlattığımız mücadelenin sizlerle beraber nasıl son bulduğunu ve oradaki nükleer atıkların temizlenmek zorunda bırakıldığını hepiniz biliyorsunuz. Ben burada bir kez daha hepinize çok teşekkür ediyorum değerli dostlarım. Maalesef bu ülkede üç yüz otuz bin aşkın atanamayan öğretmenimiz var. Değerli dostlar, üç yüz yirmi bin nüfuslu bir ülke, İzlanda'nın nüfusundan fazla atanamayan öğretmenimiz var. Bu öğretmenlerimiz boyacılık, işportacılık, palyaçoluk yapan öğretmenlerimiz var. AK Parti iktidara geldiğinde iki bin iki yılında bu ülkede elli dokuz bin cezaevinde mahkum varken bugün yüz elli dokuz bin. Bu bizim ülkemizde yaklaşık beş ilimizin nüfusuna bedel değerli dostlarım. sekiz bin, sekiz milyon olan icra dosyası sayısı yirmi üç milyona çıkmıştır. Kredi kartlarında takibe alınanların sayısı keza kat ve kat artmıştır. Cumhuriyet döneminin önemli kazanımları bir bir satıldı. Stratejik öneme sahip birçok devlet kurumu, Telekom, Tüpraş, Petkim, limanlar gibi birçok değerlerimiz yabancılara peşkeş çekildi. A K P iktidarında on üç yılda adeta saadet zinciri kurdular. Bir avuç mutlu azınlık, milyonlarca mutsuz çoğunluklar yarattılar.
Partimizin ve ülkemizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk gençliğe hitabesinde ve Bursa Nutku'nda bugün yaşanılanlar karşısında neler yapmamız gerektiğini söylemiştir. Bu söylem ve nutuk bizim mücadele kılavuzumuz olmalısında bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri mücadele ediyorum. Siyasi hayatıma S H P Konak İlçe, Konak İlçe Gençlik Kolu üyesi olarak başladım. Daha sonra iki dönem Gençlik Kolu Başkanlığı görevini yerine getirdim. Ardından iki dönem İlçe Yönetim Kurulu üyeliği görevi yaptım. Bir dönem C H P İl Yönetim Kurulu üyeliği ve üç dönem C H P Kurultay Delegeliği görevini üstlendim. Siyasi hayatımda partimizin altmış senelik yerel iktidar özlemine son vererek Gaziemir'de Cumhuriyet Halk Partisi'ne hep birlikte iktidar yaptık. iki bin on Şubat ayında yapılan İzmir İl Kongresi'nde il başkanı adayı oldum. Ancak yeterli imzayı bulamadığım için seçilemedim. Bu süreci İzmir parti kamuoyumuz çok iyi bilir. iki bin on bir yılında C H P Gaziemir İlçe Başkanlığı görevinden istifa ederek milletvekili adayı adayı oldum. Ancak aday olamadım. Selçuk'un zeytin alanından Karaburun'un Ambarsekisi'ne kadar köy köy, ilçe ilçeye seçilen adaylarla dolaşarak partime emek verdim, alın teri akıttım. Şimdi halkın iktidarını kurma yolunda bir neferim diyerek yeni bir yola çıkıyorum. Sizlerden isteğim yapılacak ön seçimde bir kuyumcu terazisi hassasiyetiyle değerlendirmelerinizi yapmanızdır. yirmi dokuz Mart'ta yapılacak olan ön seçimde sandığa giderek oylarınıza sahip çıkacağınıza inanıyorum. Örgüt emekçisi arkadaşlarımızın yarışında vicdanınızın sesini dinleyin. Yüreğinizde yer tutan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sizleri temsil edebilecek cesur, vefalı, çalışkan olduğuna inandığınız örgüt emekçisi arkadaşlarınıza destek olacağınıza ve sahip çıkacağınıza eminim. Ben gönül huzuru içerisinde Yüksel Demirsoy'u siz değerli C H P emektarlarına, gençlerine, kadınlarına emanet ediyorum. İşçi emeklisi, parti emekçisi bir kardeşiniz olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sizlerin sesi, dili, gözü olmak istiyorum. Sizlere güveniyorum. Sizlerden ricam her ilçede tanıdığınız örgüt emekçileriyle iletişim kurarak Yüksel Demirsoy'a olan inancınızı, güvencinizi lütfen paylaşın. Bu mücadelede örgütün kantarına çıkan tüm aday adaylarına başarılar diliyorum.
Andım olsun ki aranan değil arayan, ulaşılamayan değil yanı başınızda, yürüyen değil koşan vekil olmak istiyorum. Derdinizle dertlenen sorunlarınızı çözmek için çaba harcayan bir vekil olacağım. Sizlerden alacağım emanetin kutsallığını biliyorum. Sizlere güveniyor, sizlere inanıyorum. Biz hep C H P, C H P'yi sevdik. Biz Mustafa Kemal'in bağımsızlık ateşini yakışını sevdik. Biz İnönü'nün namussuzlardan daha cesur olmasını sevdik. Biz Şeyh Bedrettinleri, Pir Sultanların baş kaldırışlarını sevdik. Biz Nazım Hikmetleri, Uğur Mumcuları sevdik. Biz eşitliği, özgürlüğü, dayanışmayı sevdik. Biz Cumhuriyeti, demokrasiyi sevdik. Biz bayrağımızı, vatanımızı, halkımızı sevdik. Biz hep Türkiye'yi sevdik. Değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım. Bugün burada değerli dostlarım yirmi dokuz Mart'ta yapılacak olan ön seçime yola çıkan değerli örgüt emekçisi aday adayı arkadaşlarımı görüyorum. Ben hazır onlar buradayken onları da sizlere tanıtmak istiyorum. Çünkü bu bir yarış ama bu bir parti içi yarış. Hiçbirimiz birbirimizin rakibi değiliz. Bizim hepimizin rakibi A K P olduğunu hepimiz biliyoruz. Hepinizin bildiği gibi bu yarışta birçok örgüt emekçisi aday adayı arkadaşım var. Onlardan burada gördüğüm dostlarım, arkadaşlarım yakınlarımdaysa onları da burada bulunan dostlarımın, arkadaşlarımın görmesini, tanımasını isterim. Gördüğüm kadarıyla burada Muhsin Kurt arkadaşımı gördüm. Doğan Sever kardeşimi gördüm. Altan İnanç arkadaşımı gördüm. Murat Bakan kardeşimi gördüm. Yine burada başka aday adayı olup görmediğim, atladığım arkadaşım varsa affınızı dileyeceğim ama lütfen buradaysa da ben buradan bir kez daha bunca yıl, yirmi altı yıllık parti emeğim sonucunda bu yola çıkarken beni yalnız bırakmayan başta Gaziemir İlçe Başkanıma, uzaktan yakından gelen tüm gönül dostlarıma, hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum, sevgilerimi sunuyorum. Hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum.
Ve yolu açık olsun diyoruz.
Kalabalık ben geçemedim ki orası. Şöyle bir kalabalıktı.